çalışıyoruz. Sizin attığınız donate'leri oralara aktarıyoruz falan İşte Bir şeyler yapıyoruz yani. Zaten oluyor yani. Herkese yetişemiyorsun ama bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Biz de diyorduk reis ne zaman gelip link verecek. Ha. Abi parti kursan en az 600 yüz K oyu var. Bir yerin muhtarlığına adaylığımı koyayım mı lan? Host geldi görmedin. Vallahi görmemiş olabilirim. Kim attı dostu Hoş gelmiş kim geldiyse. Benim bildirimler saçmalıyor bu aralar. Evet. Bunun ikinci bölüm birinci bölümü de var. Ama bunu ara ara izleriz. Bakayım şöyle bir. Gökhanlar mı geldi? Vay kardeşim hoş gelmiş. Evet, videolara devam ediyorum. Hadi biraz kafamız alsın, eğlenelim. Eğlenebiliyorsak tabi. 20 tane kameralar yakalanmış korkutucu an. Abi Minecraft server'ınız hayırlı olsun, size bir hediye yaptım. Bunlar hazır mı lan? Eline sağlık. Saruhan 50 lira olmuş. En iyi siyaset taksideki siyaset. Adam hangi partiyse doğrudur diyecek. <laughs> doğru bu arada. Yeminden doğru. Ne zaman taksiye binsem. Önce bir yokluyorlar seni tamam mı? Bak önce yokluyor seni. Bakıyor. Böyle bir yem atıyor ortaya önce. Verdiğin cevaba göre de yükseliyor. Çok doğru bakmak işitisi o. Susmuyor anasını satayım pataküte pataküte belki de sen taksi indikten sonra yarrağıma bak diyor yani hiç hiçbir fikrim yok. İnşallah sıkıntılı bir şey yoktur lan bu kamu ne oluyor lan? Ah siktir ne düştü? <laughs> Oha pimaş girdi lan arabaya metal. Böyle bir adam ölmüştü. Üf. Böyle bir otobüs şoförü ölmüştü. Çin'de mi? Nerede? Anasını satayım. Bir kamyonun jantı mı ne fırlıyor, bir şey oluyor. Camdan giriyor burasına. Bir vuruyor. Delmiyor. Hiçbir şey yapmıyor ama kalp krizi geçiriyor. Adam ölüyor. Hatta öyle arabayı park ediyor ölüyor. İzlemiştik onu. Şu girene bak oğlum! O ne lan? Kaputa da girmiş. Yemin ediyorum diken üstünde yaşıyoruz ya. miş Ha siktir. Ağaç sandım lan. O ne? Ne karı lan karı falan değil. Bildiğin ağacın dalıyla birlikte gülüyor Allah. lan adam ya da gülmüyor şu an. Allah'ıma şükür diyor. Ağaç gibi de değil ama böyle böyle bir ana gövde değil yani. Ya <laughs> arkada bağırana bak. <baktım. gülüyor> <laughs> ya güldüğüme bakmayın da. <laughs> Korkunun orijinal sesi amına koyayım. Sese bak. gülmeyin gülmeyin. <laughs> Ayıp oğlum. Adam korkuyor da. Siki, bazuka attılar. Bunu hatırlıyorum, öyle bir şey izlemiştim. Hey! Over here! Hey! Moose! Oh Oh, come up here, come up here, come up here! Haa, bunu izledik geçen gün. Come up here, gün. come up here! Come up here! No, no, no! You're... You're good, you're good, you're good. Çok korkmuş kadın ya. Ne <laughs> bağırıyor baksana korkudan. Oy kasırga ya. Ne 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 哎呦我的妈！呀好走这来了，哎呦妈呀，哎呦妈呀！呀。大龙卷风，看到？看根儿大龙卷风，太他妈吓人了，我操！哎呦我的妈！哎呦！哎呦！儿子，非常危险呀！ Commander Logar 100 lira yollamış, elindeymişken bunu da eyvallah kardeşim. Ali 25 lira yollamış, selam abi bir animasyona var mı? Ayları ayrı ayrı VS, geçiş animasyonu. Teşekkür ederim arkadaşlar, donate atanlara. <laughs> Yakalayanlar yakalamış. O araba kurtulmaz oradan. Allah'a emanet. Aa takıldı. Hayır. Oğlum bir dur. Ya Endirmen sandım lan sağdakini Çığ geliyor bir yerden Yeminle çığ düşecek bak Yok abi adamların depremi bile şey yani hani ya 7 şiddetinde deprem oluyor orada gene bir şey olmuyor yani adamlara Ya bunda bir şey yok bu ne 20 tane şeyin içine bunu niye koydun İstanbul'da bize her dakika yaşıyoruz. Mario, Mario oyunu gibi. Bonus her yerden bir şey çıkıyor zaten. Hiç şey olmadı. Yangın çıkmış bir yerde. Motor motorda bir sıkıntı var. Uf, çok korkutucu ya. Bir de bana zamanında bir şey dedi uçakların en yüksek düşme ihtimali. Şimdi bu da yüksek ihtimal aklınızın bir yerinde kalacak ama kalkarken ve inerken ya havaya yani süzüldükten sonra yol başladıktan sonra daha az riskli düşme ihtimali var. Eee... o yüzden her kalkışta ve inişte böyle imamına koyayım. Indik mi? O bir de yere değdiği an Ho oh, diyorum ben. Hız hızız, yapıyor böyle oh diyorum ki ondan sonra da sorun yaşayanlar oluyor. O çok fena bir stres ya. Bak. Bir şey izleteceğim size. Uçak kazası ne zaman ve nasıl oldu? Kazadan sonra bir daha uçak seyahati yaptı. Üşüş anında neler hissettim? Suratım tamamen şişmiş, kanıyor sürekli her tarafından, kan geliyor. Uçak yere çarpıyor, zıplıyor, çarpıyor, zıplıyor. Sürükleniyor. Bak bu kazadan canlı çıkan adam bu ha. gidiyor, parçalanıyor. Beni koltukla birlikte fırlat. Biraz. <laughs> ya izlemeyeceğim ya. Daralıyorum böyle şeylerden. İ İzlemek istiyorsanız izlerim. Ben izledim onu. Kerem Gök şey değil mi? Sürekli uçaklarla ilgili video çeken, onun kazasını yaşayanlarla röportaj yapan. Kerem Gök müydü? Evet o. Burada böyle ha mesela bak bunu Benim için bir şans aslında bu. Yani ben ikinci izlemiştim. Biraz yani sarsın, ka tabii. kalkarken de zaten de kalka hep bütün yol boyunca ve ben hani şimdi kenarda Bak bunu izleyebiliriz. Bu öyle çok diğer abi kadar acı dolu değil. Çünkü onun ikisi çok büyük bir kaza. Bu gene hatırlıyorum yani düşme değil çünkü bu. Dur bakarız. Oğlum çıkın la o size doğru gelir o gelir o aşağısında ilk olduğuna bakma. Ohi çok gergin bir durum yalnız. Kayak yapmayı özledim ya. Öf, şu bel bel fıtığımın içine sıçayım. Oh, ne visyon ya çık kaç kaç. <laughs> Gayet eğleniyor lan. Gülüyor herif ya yani sadece onun arkadan ikinci parti bir koyacak. O tabii, eğimin altında kaldı o şey. Kar bir ikincisi. Tipiye bağladı. Abi hep söylerim yanında yavrusu olan hayvanlardan uzak durun. Bu kertenkele de olsa. Aslan için de geçerli bu. Bugün oyun var mı? Oynayacağım bir şeyler. Oynarım ya. Bugün uzun yayacağım. Sakin sakin. hala kendime gelemedim Ana, bu arada çok. Ooo. Türk mü lan bu? Kazanın kralı beyler, kazanın kralı. İşte ne yapayım bizim Türklerin yorumu bu olur zaten. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Şeyini, ooo. olayı. Kazanın kralı beyler, kazanın kralı. Son <laughs> saniyeler, son son. Yoksa şu an bu otel yoktur. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Sevil. <laughs> <laughs> <Onu> oğlum. <laughs> oğlum oraya çeksene. Dur Çil takılalım mı abi? Çil takılıyor zaten şu an. Fark ettiysen ben böyle bir mayışık haldeyim. Abi şuna kapılıp da boğulmamak elde değil ya. Bina değil lan gemiydi o yük gemisi. Konteynerlar. İnsanın koşası geliyor değil mi oradan? Biz o yüzden ölüyoruz hep. Bin liraya koşarım. Bak senin kafana hayal ettim şu an şurada. Şurada bir yerde kafana hayal ettim böyle süzülürken amına koyayım. Bin lira. <laughs> Bak gidiyor adam. Mr. Goodcut 200 lira yollamış. Selam Tukan. Bu bağışa daha ki abimizi ulaştırırsan sevinirim. Eyvallah kardeşim. Kesene bereket. F1 İstanbul videosu çekimler. Abi benim kanalım bir aydır 79 abone. Nasıl yükseltirim? Selam abi lütfen buralar nasıl otobanda mucize kurtuluş izler misin? Ya, bok gibi videoymuş. klaf yani işte böyle... Scary mi carry falan değil yani. Scary. Not as scary as having a warm toilet seat when you're home alone. Dur şeyi izleyeceğim. Diğer dayı mı izleyeyim bunu mu izleyelim? Bence izleyeceksek dayı izleyelim ya. Hadi izleyelim be merak ettim. Kısa video zaten. Ay Benim adım Adem Bilici. 1994. Oğlum sunucunun niye yüzünü sansürlemişler lan? Uçak kazasında sağ kurtulanlardan birisiyim. Bir dakika dur. 1994 Van uçak kazasında sağ kurtulanlardan birisiyim. Ankara'da yaşıyorum işte böyle. Hayatımız daha devam ediyor. <laughs> uçak kazası ne zaman ve nasıl oldu?